yedi nokta yedi magnitüdünde çok büyük bir enerji açığa çıkınca e, buradaki diğer faylara enerji aktarımı yaparak e, Doğu Anadolu fayı boyunca e, düzlemsel olarak bir e, seri deprem hareketi başlattı. E, artçıların altı nokta altı, altı nokta dört, beş üzerinde olduğunu ve dün itibariyle en son beş yüze yakın artçının olduğunu biliyoruz. Çok ciddi bir enerji açığa çıktı. Tabii e, bir gün içerisinde, yani aynı gün içerisinde yaklaşık dokuz saat sonra yedi nokta altılık bir e, ikinci bir depremi e, e, Kahramanmaraş'ta e, beklemiyorduk. Bu depremin olması e, buradaki enerji dağılımını daha da e, çok büyük bir alana yayılmasına sebep oldu. İlk başta yüz seksen kilometrelik bir kırık olmasına rağmen e, diğer depremle birlikte yaklaşık on ilde yaklaşık üç yüz kilometrelik bir enerji etki alanı oluşturdu. Bu da e, çok daha fazla kişinin e, bundan etkilenmesine sebep oldu. Bu bölgedeki e, yapı stoğuna baktığımızda, aslında e, evlerin durumuna ve yapı stoğuna baktığımızda genelde eski tip binaların olduğunu görüyoruz. Bu eski tip binalar e, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yapılmış olan binalar, e, işte hazır beton kullanılmayan, zemin etüdü yapılmamış, nervürü donatı kullanılmayan, e, aynı zamanda yapı denetim hizmeti almamış binalar olarak görüyoruz. E, bu nedenle yıkıntıları kontrol ettiğimizde e, beton sınıfının da çok düşük olduğunu, hatta e, kumdan kaleler e, şeklinde yıkıldığını görüyoruz. Bu tabii ki endişe verici bir durum. Çünkü e, binalar yan yatmadı. E, bir şekilde insanların kurtarılabileceği şekilde yıkılmadılar. Yukarıdan aşağı e, e, tuzla buz dolduracak şekilde yıkıldılar. E, doksan dokuz yılından önce yapılan binalarda zemin etüdü yapılma zorunluluğu yoktu. Bu yapılmadığı için e, binalar zeminlere göre yapılmadılar. Zaten orada ayrıntılı bir e, jeolojik etüt çalışması yapılsa, jeofizik çalışmalar yapılsaydı eğer, şu an e, binaların bulunduğu yerlere belki de o binaların hiç yapılmaması gerektiği ortaya çıkacaktır. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapılan yapılarda böyle bir şey olmadığı için, e, rastgele yapıldığı için maalesef e, Doğu Anadolu Fay Hattı boyunca yaklaşık beş yüz kilometredir bu hat. E, Bu binalar yaklaşık üç yüz kilometrelik bir enerji etki alanında yıkım ve ağır hasar gördüler. Bu binaların çoğu şu an yıkılmamış olsa bile ağır hasar aldıkları için depremin ilerleyen dönemlerinde bundan işte iki ay sonra, üç ay sonra zaten yıkılacaklar. Çünkü artık bu binalar ağır hasar aldıkları için güçlendirmeyle de kurtarılamayacak durumdalar. Etkisini azaltmaz. Ee, ama e, oraya da etki etmez. Şöyle, bu ayrı bir segment. Yani bizim Doğu Anadolu fayı dedi-, dediğimiz hat beş yüz kilometrelik bir hat. Buradaki enerjinin büyük bir kısmı zaten açığa çıktı. Ee, bizim İstanbul depremini harekete geçirmesi için Kuzey Anadolu Fay Hattı segmentinin harekete geçmesi lazım. Bu hat yaklaşık bin yüz kilometrelik bir hat. Burada biz Erzincan'dan başlayarak Marmara Denizi'ne kadar olan bin yüz kilometrelik hat boyunca tek parça halinde bu kırılmaz. Hep yüz kilometre, seksen kilometre, elli kilometre şeklinde kırıklar halinde devam eder. Dolayısıyla biz bu hareketi başlatsa bile bu süreç orada deprem olacağı için onun gidişatını biz görürüz. Birden burada deprem oldu diye, enerji yüklendi diye aynı anda ertesi gün İstanbul'da bir deprem olmaz. Ama bu etkiyi de azaltmaz. Çünkü bu fayın onunla bir alakası yok. Bu tamamen ayrı bir segment. E, İstanbul'daki yapı stoğumuz da ortada. Yapı stoğumuz da çok parlak değil. Yani İstanbul'da yapılan çalışmalarda en son iki bin yirmi yılında yapılan çalışmada e, yaklaşık İstanbul'un toplam yapı stoğunun, ki bu bir milyon beş yüz yirmi sekiz bin yedi yüz altmış sekiz bina var İstanbul'da. Bunun yüzde yetmişinin bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden önce yapılan binalar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu önceden yapılan binaların aslında e, bu depremde iyi bir performans göstermeyeceği ortaya, ortaya çıkıyor. Yani burada şuna bakmak lazım. Eğer zemin kötüyse, bina da eski tip ise bu binanın beklediğimiz İstanbul depremini atlatma ihtimali çok düşük. Sismik izolatör sistemi farklı bir sistem. Orada e, binanın temel e, bağlantılarıyla kolonlar arasına yerleştirilen izolatörlerle e, deprem olduğunda binanın tabanında enerjiyi sönümleyerek binanın üst kısmına gerekli enerjinin aktarımını azaltacak bir sistem. Japonya'da şu an e, Kobe depreminden, bin dokuz yüz doksan beş Kobe depreminden sonra en çok kullanılan sistem sismik izolatör sistemi. Bu sistem beş katlı binalarda, özellikle beş katlı binalarda çok iyi sonuç veriyor. Bizim ülkemizde de yapılabilir. Bunun toplam bina maliyetine de ciddi bir e, katkısı yoktur. Toplam bina maliyetinin yaklaşık yüzde on ikilik bir kısmına siz binanızı sismik izolatör sistemiyle yapabilirsiniz. Alt taraftan yukarı doğru bindirme yapılan Arabistan plakasının e, bizim Anadolu plakasını sıkıştırması sonucu olan bir şeydir bu. Yani bu üç metre civarında bir kayma yapıp yapmaması e, yani abartıldığı kadar çok önemli bir şey değildir. Çünkü şöyle söyleyeyim ben size, dediğim gibi yılda üç santimlik bir hareket, e, milimetrik e, santimlik bir hareket yüz yıl deprem olmadığında birden açığa çıktığında zaten üç metrelik bir öteleme yapar. Fakat bu defa Enerji aktarımı yoluyla tüm hat boyunca meydana geldi bu depremler. Tüm hat boyunca meydana gelince yaklaşık şuradaki beş yüz kilometrelik, bakın Bingöl Karlıova ile Hatay arasındadır Doğu Anadolu Fay Hattı'nın yeri. Bu cephe üzerinde çok ciddi bir alanda meydana geldi depremler. Bu burada Kuzey Anadolu Fay Hattı'na bildirme yaratarak İstanbul'a ulaşabilmesi için şu yol üzerinde defalarca deprem olması gerekir. Yani bu birden şuraya aktarıldığında birden burada deprem yaratamaz.